Over the edge, feel like I'm floating through.
Merhabalar, bugünkü aracımız iki bin dört model Volvo S seksen. Aracımıza dokuz inç Android multimedyamızı entegre ettik. Entegrasyonla ilgili detay bilgi şu şekilde. Aracın ilgili noktadan orijinal C D radyoyu ayırdık. Oluşan boşları kaplayan özel bir çerçevemiz var. Bu çerçevenin iç standartı da dokuz inç cihazımızda fit kaplar nitelikte. Bu birinci konu. İkinci konu, fabrikasyon konnektör yapıları bozulmadı. Üçüncü konu, kullandığımız özel interface sayesinde direksiyon simidinin üzerinde bulunan altı fonksiyon tuşun altısı da cihaz önünde çalıştırıldı. Araçta orijinal U S B alanı yok. iki adet U S B torpido içerisine bıraktık. Bir eklentimiz geri görüş kamerası. Geri vites aldığımız zaman otomatik kamera devreye giriyor. Kullandığımız kamera analog H D kamera, derinlik, netlik ve açı veriyor. Konumlandırma itibariyle şu anda aracın tamponunu da görebilir nitelikteyiz. Ve aynı zamanda aracın orijinal park sensörleri de çalışmaya devam ediyor. Boşa ya da ileri vites aldığımız zaman da otomatik devreden çıkmış oluyor. Cihazımız araca neler kazandırdı? Apple CarPlay ve Android Auto kablosuz çalışıyor. Şu anda Apple telefonumuz kablosuz ekranda. Bir müzik açalım. Bu arada direksiyon kumandalarını da gösterelim. Ses açma, ses kısma, şarkı geçişleri, ileri geri. Bir de telefon açmayı gösterelim. Bağlı bulunan Apple telefonu arıyorum. Açmak ve açma ve kapama sorunsuz bir şekilde çalışmış oldu. Apple CarPlay ve Android Auto kablosuz çalışıyor. Başka neler kazandırdı araca? Radyo kısmı. Radyoda R D S sinyallerini alabilir nitelikte istasyon hafızaları var. Bu şekilde çal-, çalınan radyo istasyonların R D S sinyallerini görebiliyoruz. Dahili navigasyon ya da internet paylaştırıldığı zaman Play Store hesabı üzerinden kurulabilecek Google Maps ya da farklı uygulamalarda internet paylaştığı zaman kullanıcı kullanacak. Bir diğer navigasyon türü ise biraz önceki Apple CarPlay üzerinden ya da Android Auto üzerinden ilgili telefondaki uygulamalarda çalışmış olacak. Bluetooth'ta telefon görüşmesi ve telefonda müzik aktarımı için Bluetooth altyapısı. U S B'ler üzerinden videolar ve M P üçler açabiliyoruz. İlgili ikon üzerinden ya da videolarda ilgili ikon üzerinden açmış oluyoruz. Cihazımız Android tabanlı olduğu için cihaza internet paylaştığı zaman Netflix, Exxen, YouTube gibi uygulamaları da internet paylaştığı zaman kullanıcı ilgili kısımdan kurup kullanabilecek. Cihazımız bu işlemleri yaparken hangi donanımda çalışıyor? Android on işletim sistemi var.
A C seksen iki elli yedi diye adlandırılan özel bir işlemci kullanıyor. sekiz çekirdekli, dört gigabayt RAM, altmış dörtte dahili hafızası var cihazımızın. Aynı zamanda ekran dokunmatik hassasiyeti I P S'tir. bir yirmi dörde altı yüzde ekran çözünürlüğüne sahip cihazımız.